Merhabalar. Bugün de ne yapacağız? Menüde ne var? İşkembe çorbası, mercimek köftesi patatesli, sulu mercimek, sulu köfte, pilav, salata ve tatlımız. Evet, şimdi işkembe çorbasına. Bunun için işkembelerimizi temizledik, haşladık. Haşlama suyunu israf etmedik. Tabii haşlama suyunu çorbamızı yapacağım. Sonra kuşbaşı tarzında küçük küçük doğradım. Daha sonra şimdi iç malzemesini yaptım. Bunun içinde suyuna bir tane yumurta, 3 yemek kaşığı un, 3 yemek kaşığı kadar da yoğurt ilavesiyle güzelce bunu karıştırdım. Suyuna ilave ettim. Sonra kaynadıktan sonra haşlanmış et parçalarımızı doğradığımız işkembelerimizi içine ilave ediyoruz. Ve sarımsak, tabi sarımsak da sarımsaksız da olmaz. Evet, başlayalım. Pirincimizi de ısladık. Efsane baldo pirincimizi. Pilavımızı da yapalım. Sulu köftemizin yanına. Isladık. Bir 15 dakikada tuzlu suda pirinçlerimizi bekletiyoruz. Evet, sulu köftelerimizle köftelerimizi yaptık. Bunun içinde 200 gram kıymaya bir tane soğan rendeledim. 2-3 diş sarımsak, 2 yemek kaşığı ince bulgurdan koydum. Baharatlarını ekledim. Tuz, karabiber, pul biber, kırmızı toz biber. Hepsini güzelce karıştırdım. Kimyon da atabilirsiniz. Damak tadınıza göre nane, kekik de olabilir. Güzelce yoğurduktan sonra 15 dakika dinlendirdim dolapta. Sonra yuvarladım. Daha sonra yanına da 2 tane patates. Bunu da küp küp doğrayacağım. Evet, havuç da, evet, bir de havuç katayım bunların içine. Bunu da küp küp doğrayalım. Sonra yağını hazırlamaya geçeyim. Yağı içinde 3-4 yemek kaşığı kadar sıvı yağımızı ekleyip içine bir tane ince kıydığımız soğanları koyacağız. Daha sonra güzel domates salçamızı, biber salçamızı birer yemek kaşığı. Ve güzelce kavurduktan sonra patateslerimizi, havucumuzu ilave edeceğiz. Bir iki dakika karıştıracağız. Sonra kaynar suyumuzu ilave edeceğiz. En sonunda köftelerimizi içine atıp pişirmeye bırakacağız. Evet, başlayalım. Evet, şehriyelerimizi güzelce kavurduk. Pirinçlerimizi ıslatmıştık. Güzelce şehriyelerimizi kavurduk. Tereyağı koydum. Biraz sıvı yağ koydum. 2 yemek kaşığı tereyağı da koydum. Güzelce kavurdum. Sonra pirinçlerimizi ilave ettim.
Güzelce kavuralım. Et, tavuk suyumuzu ilave edelim üzerine. Havucumuzu, patateslerimizi küp küp doğradık. Evet, şimdi sulu köftemizi yapmaya geçelim. Salçamızı koyduk. Güzelce kavuralım. Biber salçamızı, domates salçamızı, havuçlarımızı ilave ettik. Güzelce karıştıralım. Birkaç dakika kavuralım bu şekilde. Sonra sıcak suyumuzu ilave edip sulu köftelerimizi ilave edip güzelce baharatlarımızı da ilave ettik. Karabiber, pul biber, kekik, nane. Evet, pişmeye bırakalım. Evet. Patatesimiz, havucumuz hepsi içinde, sulu köftemiz. Evet, düdüklümüzün, evet, düdüklüyle pişirmek çok daha lezzetli oluyor. Enfes pilavımız da hazır. Evet, harika görünüyor. Pişti. Şimdi tabağımıza alalım. Efsane pilavımız hazır oldu. Evet, harika görünüyor. Parlak tereyağının kokusu da mis gibi sarmış. Evet, bir bakalım nasıl olmuş. Of, enfes görünüyor. Evet, şimdi bir koyalım tabağımıza. Gayet güzel görünüyor. Enfes işkembe çorbamız da olmuştur. Afiyet olsun. Superisi Star'a abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmuyoruz. Hoşçakalınız.
Soyadının lanetinden korumak değil miydi?
Sulu köftemiz, pilavımız, salatamız.
Bundan hala korunuyor mu?
Afiyet olsun.